Merhabalar, bugün size sürekli karşınıza çıktığına emin oldum ve benim çok karşılaştığım bir soruyu yanıtlamak için buluştuk. Kimler bu işi yapabilir noktasına değinmek istiyorum. Öncelikle bu sektör kopyalamaya dayalı bir sektör olduğu için herkesin yapılabilirliği bu sektörde çok önemli. Yani birileri bir şeyleri çok iyi yapabildiği sürece, yani bu yapılacak şeyleri yaptığı sürece kopyalanıyor ve bu da herkesin yapmasını sağlıyor. Zaten biz sistemimize zor olan şeyleri dahil etmiyoruz ki yapamayanlar olmasın diye. Bu yüzden bu kopyalama çok önemli bir nokta. Ve biz sistemi olabildiğince basitleştirmeye çalışıyoruz bundan kaynaklı olarak da. Ve bu yüzden de beraber bunu sisteme dökerekten basit, örneğin mesela sistemimizde kitap okumak bulunuyor. Yani herkesin yapabileceği çok basit bir şey olaraktan kitabı okumamız. Bunun yanında video izlememiz ve üst levelimizi dinlememiz. Bu sektörde bize başarıyı getiren en net olay. Yani birilerine bir şeyler sadece bu yapılması gerekenler söyleniyor. Çünkü burada benim anlattığım şey zaten ekibimdeki kişinin faydasına olacak bir şey. Sürekli bir win-win yapısıyla çalıştığımız için, birbirimize kazandırma odaklı çalıştığımız için. Bu yüzden benim ona söylediğim şeyi ciddiye alırsa ekibimdeki kişi o zaman kesinlikle başarıyı elde ediyor. Ki söyleyeceğimiz şeyler de çok basit şeyler oluyor. Çünkü bu iş senin işin. Bundan kaynaklı olaraktan kendi işin olduğu için bir patronun, zorunlu bir saatin, giymek zorunda olduğun kıyafetin ve çalışmak zorunda olduğun bir yerin yok. Yani bir öğrenci de, bir iş adamı da veyahut da başka bir sektörde çalışan herhangi bir insan da günde sadece 1-2 saat boşluğunu değerlendirerek bu işi yapabiliyor. Bu nedenle öğrenciler ve çalışan herkes bu işi yapabiliyor yani. Herkese hitap eden bir noktası oluyor. Bununla birlikte kendimizi sürekli geliştirdiğimiz bir sistemdeyiz. Örneğin mesela birinin özgüveni olmayabilir ama zaten bu yüzden bu işi yapması gerekiyor. Birisi konuşmayı çok sevmiyor olabilir, iletişim kurmaya, ama bu yüzden bu işi yapması gerekiyor. Zaten bu iş onu geliştirecek olan şey. Bundan kaynaklı olaraktan zaten şöyle bir güzel nokta var. Örneğin benim mesela eksik olduğum bir nokta üst levelim olan Mehmet Ali Yıldız'da daha iyi olduğu için o benim eksik olduğum noktayı kapatıyor. Aynı şekilde mesela Yunus Emre Tank'ta da bu durum oldukça sürekli olarak üst levelden alta doğru eksikler kapatılarak en kolay sistemle ilerleniyor. Çünkü onların bana yaptıkları faydalar, yani benim kazanmam onların da kazancını etkilediği için onlar da bana yaptırabilecekleri en iyi şekilde bu işi yapmamı sağlıyorlar. Mesela ben de sahneye çıkabilecek belki bir insan değildim. Herkesin önünde çok rahat konuşabilecek ve dolu konuşabilen çok bir insan değildim. Ama artık bu sektörde bunları Geliştirerek zaten bu noktalara geliyorsun. Yani sistem seni geliştiriyor zaten ve sonrasında buralara ulaşıyorsun. Yani sürekli olarak ben birilerine kazandırıyorum ki onlar da aynı şekilde bana kazandırıyor. Mantık bu olduğu için bu işi herkes ama herkes yapabilir.